Among Us'la ilgili yapılan videolar da çok çok güzel. Dur bakayım, Twitter'ı bir açalım. Buradan bir göstereyim size. Tek kelimeyle muhteşem. Muhteşem. E nerede? Pelin Hanım. Alo Pelin Hanım. Pelin Hanım. Heh. İşte bir şey söyleyeyim mi? Son zamanlarda gördüğüm net en iyi Twitter hesabı gerçekten. Allah'ım. Allah'ım. Ay keşke böyle bir şey olsa. Keşke kendi kafalarına sıkabilseler bu arada. Dur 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 dur. Bu muydu o? Evet, bu kesinlikle. <laughs> Of! Ya bunu denesek tutar mı? Bir baksanıza, bunu denesek yer mi sizce? Bak şimdi. O kadar merak ediyorum ki bu yer mi yemez mi? Gördün değil mi? Gördünüz değil mi? Müthiş. Gördünüz değil mi diye sormam. Yani görüyor olmanıza rağmen. <laughs> Ya zaten bu adamı herhalde cinnet olunduğu zaman koymadıkları yer yok herhalde. Yenebilir ya. Yenebilir ama çok iyi ayarlamak lazım.
Green, Green, what's your problem, Green? What is your problem? Me side alone ramp. Me side alone ramp.
<laughs> Ya bu da çok iyi bence. Buna hazır mısınız? Ha? Çok güzel hesap ya. Gerçekten çok güzel hesap. <clears throat> 10 üzerinden 10'luk hesap. Bilmiyor olabilir. Ya ben en çok neye üzülüyorum biliyor musunuz? Yanımızda hani küçükler oturuyor ya. Heh, heh, heh. <laughs>
Oh shit! Oh shit!
Ya of. Ah. Dur ya, bir tane daha var. Şu küçüklülere yapıyorlar. Ona çok üzülüyorum. Aşırı üzülüyorum böyle ya, tam yanlarında duruyor ediyor mesela. Ay bu işte bu. Bak bak, paramparça olmalık. Bu muydu? Herhalde buydu. Tafo 33. ayından iyi yayınlar, kolay gelsin diyor Tafocuğum. Ha pardon, arkasında biri varmış. Pardon, arkasında birisi varmış. Özür diliyorum. Küçüklere yaptıklarına ben aşırı üzülüyorum. Çok içerliyorum. Bugün Batu Bozkan'ın yayınında <laughs> bir şeyler olmuş. O da harika. Bir saniye dur, bulursam göstereceğim hemen. Nerede o? Harikulade.
I don't wanna fall, rather just ball. Feel like a dog. Fuck her once and don't call.
Harika. Ya kıyamam, nasıl da şık diye. <laughs> Of. Ay. Çok eğlendik. Müslüm Gürses sonra göndermiş. Merhaba Pelin, seni uzun zamandır YouTube platformundan takip ediyordum.